Hareket ordusunun İstanbul'a yürüyüşü tüm Balkanlarda büyük bir heyecan yaratmıştı. Hareket ordusunun faaliyetleri en güncel konuydu. Mensupları da meşhur olmuştu. Şevket Paşa'nın yaverinin Kocacıklı olduğunu öğrendik. Kimdir, neyin nesidir derken Kızıl Hafız Ahmet Efendi'nin torunu Ali Rıza'nın oğlu Mustafa Kemal olduğunu söylediler. Bu videoda ders kitaplarında bir kelimeyle geçiştirilen Atatürk'ün dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi'yi ve onun başına gelen bir olayı inceleyeceğiz. Osmanlı fethettiği yerleri Türkleştirmek ve Müslümanlaştırmak için iskan siyaseti uygulamıştır. Bu siyaset sonucunda Anadolu'dan birçok kişi Balkanlara göç etmiştir. Bu göç eden kişilerden bir kısmı da Kocacık bölgesine gitmiştir. Kızıl Hafız Ahmet Efendi de Kocacık bölgesinde doğmuş ve köyün önde gelenlerinden biri olmuştur. Okuma yazma bilmektedir. Kardeşi Kızıl Mehmet Efendi ise bir süre öğretmenlik yapmıştır. Bir süre sonra kardeşiyle birlikte para kazanmak için Kocacık'tan Selanik'e göçen Ahmet Efendi'nin Ayşe Hanım'la birlikteliğinden 4 çocuğu olmuştur. Bunlardan biri Selanik'te 1841 yılında dünyaya gelen Ali Rıza'dır. Ali Rıza Efendi'nin gerek okumuş olması gerekse ahali tarafından saygı görmesinde babasının etkisi büyüktür. Kızıl Hafız Ahmet Efendi 1871 yılına geldiğimizde ise Sofizade Feyzullah Ağa'nın kızı Zübeyde ile oğlu Ali Rıza'yı evlendirir. Bu evlilikten 5 yıl sonra Ahmet Efendi'nin hayatı değişecektir. Şimdi 1876 yılına gidelim. Osmanlı'nın süratle gerilediği ve Balkanlardaki farklı milliyetteki insanların isyan ettiği yıllarda çok uluslu bir yapıda olan Selanik'te bir hayli gergindir. 5 Mayıs 1876 günü Selanik tren garına sevdiği Müslüman bir adamla evlenmek için Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçen ve işlemleri için valiliğe gitmesi gereken Avretisarlı Stefana adında bir Bulgar kızı gelir. Stefana'nın annesi bu evliliğe karşı olduğu için durumu Selanik'teki Hristiyan önde gelenlere bildirir. Kimi kaynaklara göre ise kızının zorla dininin değiştirildiğini söyler. Amerikan konsolosluğundan 2 kişi ve 150 kadar Rum ve Bulgar tren garında kızın gelmesini bekler. Kız geldikten sonra sevdiği ve 3 Türk zabitle beraber valiliğe doğru giderken kızı kaçırmak için toplanan Rum ve Bulgar ahali kızın giymiş olduğu örtüyü ve peçeyi yere atıp kızı Amerikan konsolos vekili Lazzaro'nun arabasıyla kaçırırlar. Olay Müslüman ahalinin gözünün önünde olmuştur. Kız Amerikan konsolosluğunun evine götürülür. Bu olaylar sonucunda Müslüman ahali toplanır. Müslümanlığa geçmiş olan bir kız zorla herkesin önünde kaçırılıp örtüsü çıkartılmıştır.
Toplanıp isyan edenlerin başında gelenler arasında Kızıl Hafız Ahmet Efendi de vardır. Bu olanları gururuna yedirememiştir. Hükümet konağına giden halk kızın kurtarılması için validen devreye girmesini ister. Mehmet Refet Paşa Amerikan konsolosluğuyla iletişime geçse dahi bir sonuç alamaz. Lazzaro kızın verilmeyeceğini bildirir. Bu durum Osmanlı'nın sözünü kendi ülkesinde dahi geçiremediğinin en önemli örneklerinden biridir. Sonuç çıkmayınca olaylar ikinci günde devam eder. Halk Müslüman bir kızın bu duruma düşmesini kabullenememektedir. Üstelik Müslüman bir şehirde. Olayı civar yerleşimlerden haber alan Müslüman ahaliyle birlikte kalabalık her geçen saat daha fazla artmaktadır. Kızın verilmesi konusunda kararlılık gösterilmektedir. 3000 civarındaki Müslüman grup Saatli Camii'de toplanıp kızın derhal valilik binasına getirilmesini tekrar talep eder. O sırada Alman ve Fransız konsolosları nedeni bilinmeyen şekilde camiye giderler. Konsolosların camiye gitmesiyle halk tarafından alıkonulması bir olur. Devreye hemen Osmanlı meclis üyeleri girer. Halkın sakinleşmesi için kızın serbest bırakılması gerektiğini belirtip Amerikan konsolos yetkililerine mesaj yazmaları gerektiğini söyler. Fransız konsolos üstten bakan bir tavırla bu isteği kesin bir şekilde reddeder. Bu tavır halkı daha da kızdırır. Vali derhal camiye asker gönderilmesini ister. Fakat askerler camiye giremez. Kimi anlatımlara göre ise girmek istemez. Alman konsolossa bu gelişmelerden sonra yazdığı bir mektupla can güvenliğinin olmadığını ve derhal kızın getirilmesi gerektiğini bildirir. Fakat iş işten geçmiştir. Anlık çıkan kargaşada konsoloslar öldürülür. Halk, Amerikan konsolosun evine doğru ilerlerken Alman konsolosun kardeşi kızı bulmuş ve camiye doğru getirmektedir. Kızın bulunmasıyla halkın siniri yatışmıştır. Fakat ortada cinayet vardır. Hem de konsolos cinayeti. İngiltere'nin Selanik konsolosu Blunt tarafından İstanbul Büyükelçisi Sir Henry'e gönderilen raporun bir bölümünde şöyle yazmaktadır. Kız, Müslümanlık dinine geçmesi konusunda kimsenin kendisine bir baskı yapmadığını yineledi. Yunanlar tarafından ele geçirildiği sürede kıza tekrardan Hristiyanlık dinine geçmesi için baskı yapılmasına rağmen Müslümanlık dininde kalmakta ısrar etti. Amerikan konsolos yetkilisi Lazzaro ve adamları tarafından farklı farklı evlerde alıkonulan Stefana sürekli olarak serbest bırakılmasını yinelemişti. Fakat bu istek Amerikan konsolos yetkilileri tarafından son ana kadar kabul görmedi. Olayların duyulmasından sonra Rus elçi Ignatiev kendi başkanlığında Avrupa devletlerinin İstanbul'daki elçileriyle toplantı organize etti. Donanmayla karaya asker çıkarılıp Selanik ve bölgesi abluka altına alınmalı. Hatta gerekirse işgal edilmeli, dedi.
Padişah da olaylardan haberdar olmuş, acil koduyla Selanik'e asker ve gemi yollanmasını istemiştir. Fakat Selanik limanının başka misafirleri de vardır. Almanya, Fransa, İngiltere, Rusya, Avusturya Macaristan, Yunanistan ve İtalyan gemileri de Selanik limanına gelmişlerdir. Bu gemilerin birçoğu zırhlıdır. Osmanlı Padişahı Abdülaziz, olayların büyümesini engellemek amacıyla derhal suçluların yakalanacağını söyleyip üzüntülerini bildirir. Hızlı bir yargılamayla 12 kişinin idamına karar verilir. Bunlardan 6'sı derhal asılır. Vali, memur ve bazı askerler görevden uzaklaştırılır. 50'yi aşkın kişi tutuklanır. Mustafa Kemal'in dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi idamı istenen 12 kişi arasında yoktur. Bu da onun elçilerin öldürülmesi meselesinde suçu olmadığını göstermektedir. Elçilerin öldürülmesi hadisesinde nüfuslu birinin Arap kölesi, bir Çerkez ve bir Türk öne çıkmaktadır. Yargılama ve tutuklamalar devam ederken Osmanlı vatandaşı olup olayı başlatan Rum ve Bulgar ahaliden kimse tutuklanmaz. Amerikan konsolos görevlisi Lazzaro olayların baş sorumlusu olduğu halde kimse Lazzaro'ya dokunamaz. Üstelik İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi Henry, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na yazdığı raporda şöyle der: Olaylara Müslüman olan kızı vermeyen Rum asıllı Amerikan konsolos görevlisi Lazzaro ile Yunanlar sebep olmuştur. Yine Henry yazdığı raporda olaylardan en çok fayda sağlayan grubun Ruslar olduğuna dair mesajlar vermiştir. Alman ve Fransız yetkililer hızlı yargılamalar sonucunda idam kararları ve 50'yi aşkın tutuklama olmuş olsa da vali, asker ve memurların tekrar yargılanmasını isterler. Selanik'te yapılan ikinci yargılama sonucu ilgili kişilerin cezaları artırılır. Fakat gelen baskılar dinmez ve üçüncü yargılama İstanbul'da yapılır. Selanik valisi Mehmet Refet Paşa hapse atılır. Memuriyeti sonlandırılır. Nişanlarına el konulur. Sadece zorda kalan ailesine bir miktar para verilir. Yine asker ve diğer memurlar da 15 yılı aşkın hapis cezalarına ve kürek cezalarına çarptırılır. Konsolosluğun ailelerine bizzat padişahın emriyle toplamda 900 bin frank para ödenir. Görkemli bir cenaze merasimi yapılır. Hristiyan ahaliye dokunulmaması ve yargılamaların adil olmadığı, idam edilenlerin haksız yere idam edildiği gerekçesiyle İstanbul'da bulunan öğrenciler protesto gösterisi düzenler. Protesto bir hayli ses getirir. İşte Kızıl Hafız Ahmet Efendi de yargılamalar sonucu bir oldu bittiye kurban gitmemek için büyük ihtimalle arkadaşlarıyla dağa kaçar.
Ünlü yazar Pierre Loti de o anları romanında işlemiştir. Gördüklerini şöyle anlatır. Güneşli, güzel bir Mayıs günüydü. Hava açıktı. Yabancıların filikaları geldiğinde cellatlar rıhtımdaki işlerini bitirmek üzereydi. Büyük bir kalabalık karşısında asılan 6 kişi son çırpınışlarını yapıyorlardı. Pencereler, damlar izleyicilerle doluydu. İnfaz tamamlanmıştı. Askerler geri çekildiler. Gerçekleşen bu olaydan sonra Rum ve Bulgar çeteler Balkanlarda ağırlıklarını her geçen gün arttırmış, sınır ihlalleri yapmış, Müslüman ahalinin mallarını gasp etmişlerdir. Yıllar sonra Makbule Hanım, Ahmet Efendi hakkında annesinden duyduğu şu cümleleri bizlere aktarır. Büyük babamın adı Ahmet'tir. Bu zat siyasi bir meseleden dolayı memleketten firar etmiş, 6-7 sene Makedonya dağlarında dolaşmış, bu sebeple kendisine Firari Ahmet Efendi denilmiştir. Bundan dolayı da nihayetinde ölmüştür. Anneme mesleğini sorduğum zaman askermiş, Yemen'de hizmetleri varmış demişti. 1876 yılında yaşanan bu olaydan sonra 7 sene firari şekilde yaşayan Kızıl Hafız Ahmet Efendi, Mustafa Kemal 2-3 yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Son zamanlarda Atatürk'ün soyu hakkında çeşitli iddialar ortaya atılmış ve Kızıl Hafız Ahmet Efendi diye birinin olmadığı, Atatürk'ün dahi dedesinden haberi olmadığını belirtmişlerdir. Bu imkansızdır. Hem Makbule Hanım hem de Mustafa Kemal dedesi hakkında birçok anıyı annelerinden dinlemiştir. Üstelik Atatürk babasının memuriyet yılları için Selanik'ten belge talep etmiş, gelen belgelerde geniş çaplı bir anlatım sunulup Kızıl Hafız Ahmet Efendi'nin de adı birçok kez geçmiştir. Ek olarak Mustafa Kemal, Yörük sülalesinden geldiğini birçok kez bizlere anlatmıştır. Atatürk bir sohbetinde "Benim atalarım Anadolu'dan Rumeli'ye gelmiş Yörük Türkmenlerindendir" demiş. Kardeşi Makbule Hanım'ın Yörük nedir sorusuna ise "Yürüyen Türkler" cevabını vermiştir. Yine Zübeyde Hanım Makbule Hanım'a "Bizim esas soyumuz Yörüktür. Buralara Konya Karaman çevresinden gelmişiz. Babam Feyzullah Efendi'nin büyük amcası Mevlevi dergahına girmiş ve orada kalmıştır" demiştir. Mustafa Kemal'in Selanik'teki arkadaşı Kütahya Milletvekili Mehmet Somer ise Atatürk'ün ailesini yakından tanımaktadır. Atatürk'ün ataları hakkında şöyle demiştir. Atatürk'ün ataları Anadolu'dan gelerek Manastır vilayetinin Debre-i Bala sancağına bağlı Kocacık köyüne yerleşmişlerdir. Bunları ben Selanik'teki ihtiyarlardan duymuştum. Kocacıkların hepsi öz Türkçe konuşurlar. İri yapılı adamlardır. Bunların hepsi Yörüktür. Bunların kıyafetleri Anadolu'daki Türklere benzer. Yaşayışları, hatta lehçeleri de aynıdır. 2014 yılında TİKA tarafından Kocacık'ta Atatürk'ün dedesinin evi tespit edilmiş ve anıt bir ev yapılmıştır. Atatürk'ün zamanında bizzat istettiği devlet arşiv belgelerini de videonun açıklama kısmına koyuyorum. Bu videoluk bu kadar. Kalın sağlıcakla.